E, köpeklere asla vermememiz gerekli bir şeyler var mı? Şimdi benim oğlum Diego çok iştahlı. Aslında bize hayran, biz ne yersek onu yemek istiyor. Resmen ağzı sulanıyor, tükrükler falan salyalar akıyor. Yani istiyor. Ee, şimdi e, de deniyor ki köpeklere asla şekerli bir şey vermeyin. Gözleri kör olur daha sonra.
Hı hı.
Köpeklere neler verilmemeli?
Yani şimdi hemen şu şeker konusuna bir e, ve körlük konusuna aslında bir e, değineyim.
Evet.
E, direkt şeker aslında kör etmiyor. Şeker, e, şeker hastalığına sebep olduğu için e, daha sonra e, katarakta sebep oluyor ve daha sonrasında da görme bozukluklarına ve görememeye kadar gidebiliyor.
Tamam.
Aslında oradaki e, şeker e, metabolizmasında lenste sorbitol birikiyor ve e, içeriden ve dışarıdan sıvıyı çekerek orada katarak oluşumunu e, arttırıyor. Genetik yatkınlığı da varsa buna, bu daha hızlanıyor ve yaşla beraber de artıyor.
Tabii.
O yüzden evet, biz şeker e, kullanımını kesinlikle köpeklerde istemiyoruz ama şeker gibi tuz kullanımını da istemiyoruz.
Hı hı.
E, veya işte e, dışarıdan e, farklı yağların veya işte farklı gıdaların verilmesini de aslında istemiyoruz. Yani köpeklere özgü üretilmiş e, köpek gıdalarının verilmesini öneriyoruz.
Hı hı.
Mesela ısrarla gelen bir sorudur senelerdir. E, tavuk kemiği verebilir miyim?
Evet.
İşte o kemiği verebilir miyim? Bu kemiği verebilir miyim? Vereceğiniz kemiğin köpeğinize aslında sağlık açısından hiçbir faydası olmadığı gibi e, özellikle tavuk, pirzola kemikleri gibi kemiklerin kırılgan ve e, batıcı cisim haline geldiği için ciddi de e, yan etkileri e, oluşabilir.
Hı.
Hatta ölüme kadar götürebilecek sonuçlar doğurabilir.
Ha.
O yüzden mesela kemik asla ve asla, buradan netleştirelim tekrar, asla ve asla vermemeniz gereken gıdalardan bir tanesi. Şeker evet vermemelisiniz. Çikolata evet vermemelisiniz. Çikolata neden vermemelisiniz? İçerisinde teobromin dediğimiz bir madde var. E, vazodilatasyon meydana getiriyor. Bu vazodilatasyon sonucunda da E, kalp atımlarını e, bozabiliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda ishal ve kusmalar ve nöbetler geçirebiliyor ve toksik köpekler için. O yüzden vermemelisiniz. E, sarımsak, soğan gibi e, gıdalar var sıklıkla sorulan. Sarımsak bence, e, sarımsaklı mayalar var aslında köpeklerin deri ve tüy sağlığı için üretilmiş olan.
Hı hı.
Sarımsak hani e, belki bir diş verebilirsiniz ama soğanda da ciddi problemler yaşanabiliyor. Verilmemesi gerekiyor. Üzüm mesela böbrek problemleri yaratabiliyor. Verilmemesi gerekiyor.
Üzüm yeşil üzüm mü? Kuru üzüm mü?
Normal üzüm.
Üzüm ha.
Yeşili de kırmızısı da e, verilmemesi gerekiyor.
Anladım.
Başka aklıma gelen gıdalar yönünde ısrarla insanlar süt ve süt ürünleri. Hani süt ve süt ürünleri verilebilir ama e, sindiremedikleri için e, çok fazla önerdiğimiz ürünler değil.
Evet.
Yani e, sütü mesela sulandırmanız gerekiyor. Birebir oranında ancak sulandırarak vermeniz gerekiyor. Ee, başka sorulan gıdalardan hani kliniğe gelip de sıklıkla şunu verebilir miyiz dedikleri.
Evet.
Ee, yani normalde sizin bizim besinlerimizle beslenmemesi gerekiyor kısaca.